Arkadaşlar merhabalar. Doğal olarak İran-İsrail savaşı biter bitmez gözler iç gündeme çevrildi. İçeride ne var? Yangınlar var. Başka siyasi politik gelişmeler var. İşte efendim Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili kurultay kararı. Diğer taraftan yangınlar en önemli gündem maddelerinden birisi. Çünkü Sakarya, Manisa ve İzmir'deki yangınlar gerçek anlamda büyük yangınlar. Bunlarla ilgili zaten bir video analiz yaptım ama bugün sizlere anlatacağım konu Doğu Akdeniz'le ilgili ve Yunanistan'ın büyük provokasyonu. Şimdi herkes içerideki gündeme hapsolup kalırken ya da Orta Doğu'daki İran-İsrail savaşının şokunu henüz atlatmışken Yunanistan Doğu Akdeniz'de çok ciddi bir provokasyona imza attı. Doğu Akdeniz'e üç adet savaş gemisi gönderdi. Göçü bahane ederek, bunun detaylarını anlatacağım. Çünkü büyük savaş dediğimiz, Armagedon savaş dediğimiz o savaşın çıkabileceği nokta Doğu Akdeniz. Eskiden beri savunduğum düşünce bu. Zira Orta Doğu'da daha henüz İsrail-İran savaşı yeni bitmiş iken A B D Dışişleri Bakanlığı enteresan bir açıklama yaptı ve dedi ki Orta Doğu'yu dizayn etmeye devam edeceğiz. Yeni Orta Doğu projesini devam ettireceğiz. Peki nedir bu yeni Orta Doğu projesi? Özellikle A B D'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack sık sık buna vurgu yapıyor ve Sykes-Picot anlaşmalarından, haritalarından bahsediyor. Aslında dilinin altındaki kelime yeni bir Orta Doğu projesi, yani Büyük Orta Doğu projesi. Nitekim de bunun adımlarını atıyorlar. Bunun başında ve olmazsa olmaz Suriye var. Suriye demek Türkiye demek esasında. Çünkü Türkiye'yi çok yakından ilgilendiriyor. Ve dolayısıyla Doğu Akdeniz'deki büyük savaşın nedeni nedir? Doğalgaz ve petrol ve büyük enerji savaşlarının yaşanabileceği yer. İşte sadece Yunanistan buraya üç savaş gemisi göndermekle yetinmedi. Avrupa Birliği enteresan bir karar aldı. Ondan bahsedeceğim değerli dostlar. Çünkü gerçek gündem sizlere anlatılmıyor. Her zaman altını çiziyorum. Cevizin kabuğunu doldurmayan şeyler sizlere anlatılıyor. Sizler bununla meşgul ediliyor. Değerli dostlar, geçtiğimiz Perşembe günü Brüksel'de Avrupa Birliği üyesi ülkeler toplandı. Kendi gündemleriyle ilgili toplandı ve Avrupa Konseyi bir sonuç bildirgesi yayınladı. Bu sonuç bildirgesinde Türkiye ile Libya arasındaki deniz yetki anlaşması vurgulandı. Buna atıfta bulunuldu. Niye? Çünkü onları çok çok rahatsız ediyor. Yunanistan'ın bu bölgeye, Doğu Akdeniz'e kıyısı olmamasına rağmen göçü bahane ederek, Libya'dan gelen göçü bahane ederek üç tane savaş gemisini göndermesi tam anlamıyla bir provokasyon ve Türkiye'yi tahrik etmeye dönük bir hamle. Nitekim Muhalefet Partisi, yani Yunanistan'daki muhalefet partisi, Yeni Demokrasi Partisi dahi bunun bir provokasyon olduğunu, Türkiye'ye karşı bir hamle olduğunu net olarak ifade ettiler. Burada yapılan tatbikatlar var. Defalarca söyledik, yine söylemek zorundayım. Bu tatbikatlar ki bir tanesi İniokos iki bin yirmi beş tatbikatı. Yine Dede Ağaç'ta yapılan A B D, Yunanistan ve müttefiklerinin yapmış olduğu tatbikat. Bunların her birisi defalarca söyledim, Türkiye'ye karşı yapılan savaş senaryoları, savaş planları ve savaş tatbikatları. O yüzden bunları ciddiye almak lazım. Şimdi basın, bakın değerli dostlar, Yunanistan diyor ki Türkiye ile e, Libya arasında yapılan deniz yetki anlaşması nedir bu? Esasında doğalgaz arama tarama, sismik arama tarama faaliyetleri. Bunları yasal hale getiren anlaşma, uluslararası anlaşmalar. Önünde hiçbir engel olmamasına rağmen, Libya hükümeti kendi rızasıyla imzalamış olmasına rağmen Yunanistan bunu kaşıyor, Avrupa Birliği bunu kaşıyor. Çünkü altta çok önemli bir neden var. Burada ciddi bir doğalgaz yatakları var ve doğalgaz e, ve e, petrol e, enerji yatakları var. Bütün savaş bunlar için veriliyor. Suriye'deki savaş ve Gazze'deki savaş ve aynı zamanda İran savaşı, Kıbrıs, Lübnan, bunların her birisinde yapılan faaliyetler, savaşlar, kargaşa, kaoslar esasında Doğu Akdeniz'den çıkarılmak istenen doğalgaz ve petrol için yapılan kaos, kargaşa, savaşlar. Onu söyleyeyim. Dolayısıyla büyük savaş dedikleri Armagedon Savaşı'nın çıkacağı da çıkacağı noktada burası. Yani asıl savaş burada çıkacak. Defalarca söyledim, ifade ettim. Nedenini birazdan bu istatistikleri verdiğimde, yani buradaki petrol yataklarının ne kadar olduğu ve doğalgaz yataklarının ne kadar olduğunu söyleyince asıl savaşın nedenini anlamış olacaksınız. Şimdi Avrupa Birliği dedim ki Brüksel'de toplandı. Geçtiğimiz Perşembe günü Brüksel'de toplandı ve Türkiye ile Libya arasında yapılan deniz yetki anlaşmasının üçüncü ülkelerin egemenlik haklarını ihlal ettiğine dair bir bildiri yayınladı. Sonuç bildirgesinde bu yer aldı. Konseyin yirmi yedi üyesi e, bu Libya'ya, Libya'dan gelen göçü bahane ederek Yunanistan'ın buraya savaş gemileri göndermesini haklı buldu. Şimdi yani Avrupa Birliği Yunanistan'ı öne sürerek, Yunanistan'a destek, cesaret vererek Türkiye'ye karşı kışkırtıyorlar. Defalarca söyledik. Yeni Zelenskiler arıyorlar. Nasıl ki Ukrayna'da Rusya'nın üzerine salınan bir Zelenski varsa, Tıpkı Yunanistan'da da bir Zelenski bularak Türkiye'nin üzerine salınmak isteniyor. Yani Orta Doğu dizayn edilirken bunun içerisinde elbette Türkiye'nin de olduğunu defalarca söyledik. Condoleezza Rice, yani A B D'nin eski Dışişleri Bakanı ve eski e, Ulusal Güvenlik Danışmanı bizzat kendi kaleme almıştı. Washington Post gazetesinde yayınladı ve yirmi iki ülkenin sınırları değişecek dediler, denildi oradaki makalede. Bunların içerisinde kim vardı? Türkiye ve Kıbrıs da vardı. Şimdi bakın e, Yunanistan, e, Mitsotakis Başbakan kendisi açıkladı bizzat. Dedi ki üç tane savaş gemisini Libya açıklarına gönderdik. Çünkü Libya'dan efendim Avrupa'ya göç oluyor. Göçmen gidiyor. Halbuki yapılan araştırmalar kayda değer bir göçün olmadığını ortaya koyuyor. Nitekim Türkiye de bunu açık net şekilde dile getirdi. Buna rağmen sadece ve sadece Türkiye'yi provoke etme ve Libya açıklarında olup bitenleri gözetlemek amacıyla, ki burada Türkiye'nin ciddi hiterlandı var, ciddi burada faaliyetleri var. Bunlara engel teşkil etmek ve Türkiye'ye karşı tabiri caizse kendince gözdağı vermek için buraya savaş gemileri gönderdi. Buradaki küçük bir provokasyon bir savaşa dönüşebilir. Her zaman diyoruz, savaş çıkarmak çok kolay. Bir kıvılcımı yakarsınız ve onun önüne geçemezsiniz. İran-İsrail savaşı böyle başlamıştı. Ve şimdi bütün bunlara bakınca Avrupa Konseyi'nin Brüksel'de almış olduğu kararlar, bildirge, sonuç bildirgesi ve Türkiye'nin Libya ile yapmış olduğu anlaşmanın üçüncü ülkelerin egemenlik haklarına aykırı olduğunu söylemeleri asıl savaşın nedenini zaten ortaya koyuyor. Peki mesele ne? Mesele şu. Şimdi değerli dostlar, biliyorsunuz Doğu Akdeniz'de çok önemli karbon yatakları var, doğal gaz yatakları var, petrol yatakları var. A B D Jeolojik Araştırmalar Merkezi'nin iki bin on yılında yapmış olduğu araştırma sonuçları nedir? Şöyle diyor ki buradaki sadece Türkiye'nin lehine, e, Türkiye'nin hakkına düşen doğalgaz, doğalgaz miktarı Türkiye'nin beş yüz yetmiş iki yıllık ihtiyacını karşılayacak büyüklükte. Bakın ne kadar önemli değil mi? Türkiye gibi bir ülkenin doğalgaz ihtiyacını tam beş yüz yetmiş iki yıl karşılayabiliyor. Miktar olarak da söyleyeyim. Kıbrıs, Lübnan, Suriye ve İsrail arasında kalan, ki buraya Levant Havzası diyoruz. Bakın bu alandaki bölgede üç nokta kırk beş trilyon metreküp doğalgaz, bir nokta yedi milyar varil petrol, bulunuyor. Bakın ne kadar önemli, ne kadar büyük bir rezerv, enerji rezervi. Demiştik ki yirmi, yirmi birinci yüzyılda ayakta kalmak isteyen devletler mutlaka enerji yataklarına ulaşmak zorunda. Enerjiye ihtiyacı var. Bu yüzyılda enerjiyi eline geçiren, enerji yataklarına sahip olan devlet egemen devlet olacak demiştik. Bunu gören Türkiye Cumhuriyeti Devleti gerçekten bu alanda önemli atılımlar yaptı. Mesela dört tane araştırma, arama tarama gemisi yaptı. Ve bunu yapabilen dünyada dört ülkeden biriyiz. O da çok önemli. İşte bununla, bunlarla petrol ve doğalgaz aradığımız için birileri rahatsız oldu. Başta Doğu Akdeniz'de işte kıyısı dahi olmayan ülkeler. Mesela Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, efendim Fransa, Almanya, Yunanistan. Bakın bunlar Türkiye'nin buradaki arama tarama çalışmalarından ciddi anlamda rahatsızlar. Zira Türkiye buradaki doğalgazı bulup işletirse Avrupa'ya doğalgaz ihraç edecek konuma gelecek. Avrupa Türkiye'ye muhtaç olacak. Bunu istemiyorlar. Türkiye'ye muhtaç olmak istemedikleri için Türkiye'yi burada köşeye sıkıştırmak, Yunanistan üzerinden Türkiye'ye bir savaş açmak. Bütün mesele bu. Savaşı açıp Türkiye'yi yirmi elli yıl geriye götürmek istiyorlar. O yüzden Yunanistan bahane olarak kullanılıyor. İşte e, hiç hakkı olmadığı halde e, Libya açıklarına savaş gemileri gönderiyor. Neymiş efendim? Göç geliyor. Ve Avrupa Birliği bunu tasdik ediyor. Doğru diyor. Libya ile yapılan anlaşmayı da tanımıyor. Bu diyor efendim uluslararası ilişkilere, uluslararası hukuka aykırı. Asla böyle bir şey değil. Türkiye Cumhuriyeti Devleti öyle bir oyun kurdu ki bu anlamda. Bakın Hafter biliyorsunuz iki tane ayrı hükümet var Libya'da. İkiye böldüler onu da Arap Baharı'yla birlikte. Dolayısıyla Türkiye Birleşmiş Milletler'in e, tanıdığı e, ulusal hükümete destek verdi. Orada bir düzen sağladı. Hafter, Hafter'i de e, ayrılıkçı ve e, yeni bir hükümet kurmak isteyen, burada savaşan, iç savaş çıkaran Hafter'le de Türkiye iletişime geçince Avrupa Birliği'ne bir şeyler oldu. Yunanistan tabiri caizse kudurdu. Oyun, o yüzden Türkiye'yi bir şekilde Birleşmiş Milletler'de, Avrupa devletler nezdinde sıkıştırmak için çeşitli hamleler yapıyor. Bakın bu A B D Jeolojik Araştırmalar Merkezi'nin yapmış olduğu, Doğu Akdeniz'de yapmış olduğu araştırmalar sonucunda başka veriler de var, istatistikler de var. Onları da vereyim. Şimdi savaşın gerçek nedenini anlayabilmeniz için bunlar önemli. Yani İsrail neden Gazze'ye saldırıyor? Neden Lübnan'a saldırıyor? Neden Filistin'e, işte Suriye'ye, Yemen'e saldırıyor? Ya da neden Kıbrıs'la bu kadar yakından ilgilendiriyor? İşte bu rakamlarda yatıyor. Bunun efendim sırrı, gizemi bu rakamlarda yatıyor.
E, dedik ki e, Kıbrıs, Lübnan, Suriye ve İsrail arasında kalan Levant bölgesinde üç nokta kırk beş trilyon metreküp doğalgaz, bir nokta yedi milyar varil petrol. Nil Delta havzasında ise bir milyar, bir nokta sekiz milyar varil petrol, altı nokta üç trilyon metreküp doğalgaz. Yani miktar inanılmaz bir miktar. Bunların her birisini toplayın, Doğu Akdeniz'deki toplam doğalgaz ve petrol yataklarının miktarını bulursunuz. Daha doğrusu miktarını bulursunuz. Kıbrıs adasının çevresinde ise sekiz milyar varil petrol bulunduğu ifade ediliyor. Bunun değeri, maddi değeri dört yüz milyar dolar. Şimdi buradaki savaşı düşünebiliyor musunuz? Kıbrıs'a neden İsrail'in çöreklenmek istediğini, İngilizlerin, Amerika'nın neden buraya yeni üsler kurmak istediğini ve burada neden sık sık tatbikatlar yapıldığını şimdi sanırım anlamışsınızdır. O yüzden Orta Doğu'da paylaşım bitti. Efendim bu mesele İran'la İsrail arasındaki mesele. Bu mesele sadece Gazze, e, İsrail meselesi ya da Arap-İsrail meselesi filan değil. Bu mesele bölgedeki zenginlikler, bölgedeki doğalgaz ve petrol yatakları. Dedik ki bin doksan beşli yıllardan itibaren başlayan Haçlı seferlerinin amacı neyse bugünkü Amerikan ve dostları ve müttefiklerinin Doğu Akdeniz'de bulundurduğu donanmalar da aynı amaca hizmet ediyor. Yani Haçlı seferlerinin şekli değişti. Modern Haçlı seferleri başladı. Onların derdi de, yani ilk geleneksel Haçlı seferlerinin amacı da Doğu'nun zenginliklerine çöreklenmekti. Şimdi modern Haçlı seferlerinin amacı da İslam dünyasının zenginliklerine çöreklenmek. Bunun hedefinde Türkiye var. Onu söyleyeyim. Ve bu nedenle Amerika Birleşik Devletleri ve diğer müttefikleri Türkiye'yi Ege'den, bakın Ege'den, Doğu Akdeniz'den, Suriye üzerinden kuşatıyorlar. Şimdi Rusya bahane edilerek Türkiye'nin üç bir yanı kuşatılmış durumda. Suriye demişken şunu ifade edeyim. Mesela bugünlerde çok gündemde. Niye? Çünkü Suriye ile İsrail İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde şu anda pazarlık, pazarlık aşamasında. Bunu ben söylemiyorum. Bunu A B D basın sözcüsü, Beyaz Saray basın sözcüsü ifade etti, itiraf etti. Yine aynı şekilde İsrail basınını tararsanız bu görüşmelerin doğru olduğunu anlarsınız. Bunu da, e, buna da bakmaya gerek yok. Geçtiğimiz ay Donald Trump Suudi Arabistan'a ziyarette bulundu. Orada Ahmet El Şara, yani Suriye'nin yeni yönetiminin başı, Cumhurbaşkanı, o da bulundu ve dolayısıyla İbrahim Anlaşmaları çerçevesinde Suriye ile İsrail yakınlaştırılmak isteniyor. Anlaşma yapmak istiyorlar. Neden? Çünkü Türkiye Libya ile yaptığı deniz yetki anlaşmasını Suriye ile de yapacak. Eğer Suriye ile de yaparsa emin olun Doğu Akdeniz'de Türkiye'nin izni olmadan hiçbir şey yapamayacaklar. Bunun farkındalar. Ha, bunu aşmak için ne yapacaklar?
Türkiye'ye karşı bir blok oluşturuyorlar. Yani bir savaş bloku oluşturuyorlar. Maalesef bu savaş blokunun içerisine İslam ülkelerinde koydular. Suudi Arabistan gibi, Mısır gibi, Birleşik Arap Emirlikleri gibi, hatta ve hatta Katar gibi. Dolayısıyla buradaki durum gerçekten öyle basit bir durum değil, kritik bir durum. Şimdi Türkiye diyorlar ki ya bu haklarından vazgeçeceksin, Doğu Akdeniz'deki doğalgaz ve petrol yataklarını bize vereceksin ya da işte karşına böyle Haçlı donanmasını dikeriz. Yunanistan üzerinde üzerinden savaş açarız naralar atıyorlar. Avrupa Birliği bunu tabii net olarak dillendirmiyor ama işte o Perşembe günkü e, Brüksel zirvesinde sonuç bildirgesinde bunu net olarak ifade ediyor. O yüzden Orta Doğu'da savaş bitti, daha bir şey olmaz demeyin. Asıl olacaklar net olarak söylüyorum daha geride. Tabii bunu Türkiye ne bir İran, ne bir Suriye, ne bir Irak. Oraları çünkü parçaladılar. Tam olarak devlet değiller. Şimdi Türkiye haklarını yedirmeyecek kadar güçlü ve bunun farkında. O yüzden Türkiye Cumhuriyeti Devleti harıl harıl iki bin yirmi yedi yılına hazırlanıyor. Bunların bir gün kapımızı çalacağını biliyorlar, farkındalar. Bunlara karşı koymanın e, en önemli yolu karşı güç gösterisidir ve bil fiil bakın güç kullanmaktır. Çünkü başta İsrail bölgede ana aktör olmak istiyor. İbrahim anlaşmalarıyla oradaki devletler, Orta Doğu'daki devletler ve Doğu Akdeniz'de kıyısı olan devletlerin biat edilme etmesini istiyorlar. Suriye'de bunların içerisinde. Çünkü Suriye ile Türkiye arasındaki ilişkileri biliyorlar. Türkiye'nin Suriye üzerindeki etkinliğini biliyorlar. O yüzden Libya ile yapılan deniz yetki anlaşmasının Suriye ile yapılmaması için ellerinden gelen her şeyi yapacaklar ve dolayısıyla Suriye'yi başta Avrupa Birliği de olmak üzere bakın yaptırımları kaldırıyorlar. Ahmet El Şara tırnak içerisinde teröristi, şimdi bunu bu etiketi kaldırıyorlar. Amerika yeni açıklama yaptı. Bu yaptırımları kaldırıyor. Bunları niye yapıyor? İşte bu Doğu Akdeniz'deki doğal gazlara çöreklenmek için yapıyorlar. Petrol yataklarına konmak için yapıyorlar. Çünkü İsrail yakında bu İbrahim anlaşmaları İbrahim anlaşmalarını tamamlar. Gerçekten o sayılan devletlerle birer birer anlaşma yapılırsa İsrail tıpkı Türkiye'nin Libya ile yaptığı deniz yetki anlaşmalarını Suriye ile yapacak, Mısır'la yapacak, diğer bölge ülkeleriyle yapacak. Türkiye aynı zamanda da bunun savaşını veriyor. Dolayısıyla burada başarılı olmaktan başka şansımız yok. Burada, burada kendi silahımızı, kendi hava savunma sistemimizi, kendi füzelerimizi ve beşinci nesil uçağımızı yapmaktan başka çaremiz yok. Çünkü eninde sonunda kapımızı çalacaklar. Hükümet de bunun farkında, devletimiz de bunun farkında. Önlem almak zorundayız. Değerli dostlar, bugünlük de bu kadar. Bir dahaki sohbette, analizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.